Cansın, benim sana bir sürprizim var biliyor musun? Merak ediyor musun?
Hı hı.
Bakmak ister misin?
Bakayım.
Bak şimdi Cansın.
Bakayım, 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 bakayım,
Acaba nerede? Heyecanlanıyor musun? Orada bekle bakalım. Nerede acaba sürpriz?
bakayım, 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 bakayım.
Acaba nerede Cansın'ın sürprizi?
Bakayım, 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 bakayım. Bakayım,
Cansın geliyor.
bakayım, bakayım, bakayım.
Kutu oyunlarının içerisinden bir şey çıkacak. Burada ne var acaba?
Aa!
Cansın bu ne?
İki tane hem de.
İki tane hem de. Ne Cansın onlar?
Hastayız.
Hot Wheels'lar. Hadi geç. Yatağına geç de aç bakalım Cansın. Hot Wheels'lar. Hem de iki tane. Göstereyim size arkadaşlar neler var.
Hem de iki tane.
Bakın. Hem de iki tane Hot Wheels.
Baba. Baba bu siyah, bu da kırmızı. Baba, baba bagajı da atır.
Evet, o siyah, o da kırmızı. Bagajı da açık. Evet. Hadi aç bakalım Cansın. Açabiliyor muyuz acaba?
Baba atamıyorum.
Açılmıyor mu oğlum?
Hı hı.
Deneyeyim mi ben de? Hadi bakalım deneyelim. Evet. Tut bakalım, sıkı tut Cansın. Ben Cansın'a yardım ediyorum. Cansın'la beraber açıyoruz. Evet, kenardan açıldı Cansın. Hadi oradan sen kendini açmayı dene bakalım. Evet, oradan sök kartonunu. Bak şuradan arkadan kağıdını çek Cansın şöyle. Şöyle çek Cansın, çek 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 çek. Evet, ikisi birden çıktı arkadaşlar. Hot Wheels arabaları. Cansın, Hot Wheels arabalarını seviyor musun?
Hı hı. Baba, baba bu da Batman arabası.
Güzel mi Hot Wheels'lar? Batman arabası mı o?
Hı hı.
Vay, ona benziyor değil mi? Bakalım. Bakalım.
Baba, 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 baba altında yazıyor.
Evet, Batman arabasına benziyor. Yazıyor mu altında?
Hı hı. Baba bak şimdi.
Hani, ooo, nasıl hızlı gidiyorlar Cansın öyle.
Baba bak şimdi.
Hop, çok hızlı gidiyorlar Cansın.
Baba bu da adam atladı.
Evet, oradan atladı. Ver bakalım altında yazıyı göstereyim ben bir arkadaşlarımıza.
Baba bak.
Evet arkadaşlar, burada neler yazıyor bakalım.
Baba, baba, baba hastayız arabası geldi.
Mattel'in oyuncağı. Evet, Hot Wheels arabası geldi.
Baba, baba, baba,
Ama Batman yazmıyor arkadaşlar. Bu Batman'in arabası değil çünkü. Bakın burada Highway Patrol yazıyor.
baba, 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 baba bu da hastayız arabası.
Efendim Cansın. Evet, Hot Wheels arabası.
Baba, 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 bak şimdi bak.
Batman değil ama Hot Wheels'ın arabası. Hop. Hoppa.
Kaza yaptılar.
Kaza yaptılar.
Baba,
Bunda ne yazıyormuş? Bunun altında ne yazıyormuş Cansın? Buna da bakalım mı? Bunda ne yazıyormuş? Bunda da bunda da ters tutuyoruz galiba. Evet, bunda da Hot Wheels'ın arabası olduğu yazıyor.
baba, baba, baba.
Nitro yazıyor. Nitro Alligator.
Aslında bunlar hastayız.
Onlar da mı Hot Wheels? Cansın, bir sürü Hot Wheels'ın oldu senin ya.
Ne kadar çok Hot Wheels arabam var. Evet Cansın, Hot Wheels arabaların hepsini bir araya dizdi Cansın. İki tane arazi arabası, iki tane de hız arabası var orada.
Baba, baba.
Efendim Cansın.
Buna hız arabası, buna da hızlıyız.
Evet. Evet, onlar hız arabası. Hot Wheels'ın hız arabası. Diğer ikisi de arazi arabası. Arazi arabalarını böyle yan yana koyalım. Hız arabalarını da böyle yan yana koyalım. Hepsini dizmiş olalım. Hadi bakalım arkadaşlar, biz Hot Wheels arabalarımızla oynamaya devam edeceğiz. Siz de bize katılmak istiyorsanız videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.